Merhaba, Bilikoloji'ye hoş geldiniz. Bugünkü derinlemesine incelememizde, bilimin e, görünmeyen bağlantılarını ve gizli mekanizmalarını ortaya çıkaran çok heyecan verici keşiflere odaklanacağız. Yapay zekanın ilaçları nasıl yani neredeyse rüyalarımızdan bile daha hızlı bulabileceğini konuşacağız.
Evet, sonra vücudumuzdaki yağ hücrelerinin aslında sandığımızdan çok daha fazlası olduğunu göreceğiz.
Kesinlikle. Ve oradan gezegenimizin derinliklerine ineceğiz, kaybolmuş bir dünyanın izleri olabilir mi diye bakacağız.
Son olarak da yıldızlar arası uzaydan gelen bir ziyaretçinin kimliği netleşti, ona değineceğiz.
Teknoloji, biyoloji, jeoloji, astronomi. Bayağı geniş bir yelpaze. Her adımda vay canına dedirtecek bilgilerle dolu olacağını düşünüyorum.
Umarım. Hazırsanız başlayalım o zaman.
Harika, hemen başlayalım. İlk durağımız teknoloji ve tıp. Daha doğrusu ikisinin kesiştiği yer. Nature dergisinde yayımlanan bir araştırma var, ilaç keşfinde yapay zekanın nasıl devrim yaratabileceğini gösteriyor. DrugReflector diye bir model geliştirmişler. Biraz bilim kurgu gibi sanki ismi ama e, bu model tam olarak ne yapıyor, neden bu kadar önemli?
Evet, isim biraz öyle ama yaptığı iş gerçekten ezber bozan cinsten. DrugReflector dediğimiz şey aslında devasa bir veriyle eğitilmiş bir yapay zeka. Şöyle düşünün, neredeyse dokuz bin altı yüz farklı kimyasal bileşik var. Bunların elliden fazla farklı insan hücre tipinde genlerin çalışma şeklini, yani gen aktivitesini nasıl etkilediği araştırılmış. Bu inanılmaz büyük bilgi havuzuyla beslenmiş model.
Yani hangi kimyasal hücrede nereyi etkiliyor, hangi düğmeye basıyor? Bunu öğrenmiş oluyor.
Aynen öyle. Bir nevi kimyasalların hücrelerle olan etkileşim haritasını çıkarıyor diyebiliriz sanal ortamda.
Peki bunun klasik yöntemlere göre avantajı ne? Hani normalde nasıl yapılıyordu bu işler?
Avantajı çok büyük. Normalde yeni bir ilaç adayı bulmak için araştırmacılar laboratuvarda binlerce, hatta bazen milyonlarca kimyasal bileşiği tek tek denemek zorunda, fiziksel olarak. Bu inanılmaz yavaş, çok pahalı ve çoğu zaman da yani e, sonuçsuz kalan bir süreç.
Evet, yıllar sürebiliyor değil mi?
Tabii ki işte DrugReflector gibi modeller tam bu noktada devreye giriyor. Bu sanal taramayı çok daha hızlı, çok daha verimli şekilde yapıp potansiyel adayları işaretleyebiliyor.
Ne kadar bir hız ve verimlilik artışından bahsediyoruz? Çalışmada somut bir örnek var mıydı?
Var, hem de çok çarpıcı. Araştırmacılar modelin mesela belirli kan hücrelerinin üretimini etkileyebilecek bileşikleri bulmada ne kadar başarılı olduğunu test etmişler. Sonuç gerçekten inanılmaz.
DrugReflector bu özel görevde standart rastgele tarama yöntemlerine göre tam on yedi kat daha verimli çalışmış.
on yedi kat mı?
Evet, on yedi kat. Bu şu anlama geliyor, normalde belki yıllar sürecek bir keşif süreci potansiyel olarak aylara, hatta belki haftalara inebilir.
Bu inanılmaz bir şey. Yani yeni tedavilere ulaşma hızımız akıl almaz ölçüde artabilir bu sayede. Özellikle nadir hastalıklar için falan büyük umut.
Kesinlikle. Ya da tedavisi olmayan durumlar için. Belki de gelecekte şöyle bir şey olacak. Bir hastalığın genetik profilini çıkaracağız. Yapay zeka o profile özel ilaç adaylarını saniyeler içinde listeleyecek.
O döneme doğru gidiyor olabiliriz gerçekten.
Çok muhtemel ve bu sadece başlangıç. Bu tür yapay zeka modelleri geliştikçe kişiye özel tedaviler, ilaç yan etkilerini önceden tahmin etme, hatta tamamen yeni tedavi mekanizmaları keşfetme, bunlar mümkün olabilir.
Deneme yanılma yerine daha hedef odaklı bir yaklaşım yani.
Tam olarak öyle. Daha akıllı bir ilaç keşfi süreci. Bu hem onlarca süren araştırmayı kısaltabilir hem de milyarlarca dolarlık maliyeti düşürebilir. İnsan sağlığı için dev bir adım bu.
Teknolojiyle sağlığın bu kesişiminden sonra şimdi rotayı biraz değiştirelim. Vücudumuzun kendi içindeki gizemlere, hücrelerimizin dünyasına dönelim. Orada da bizi bekleyen sürprizler var anlaşılan.
Hem de nasıl? Science dergisinde yayımlanan bir makale var. Bu da uzun zamandır bilim insanlarının kafasını karıştıran bir konuya, yağ hücrelerimizin nasıl çalıştığına dair yepyeni bir bakış açısı getiriyor.
Yağ hücreleri yani adipositler. Temel görevi enerji depolamak diye biliyoruz değil mi?
Evet, temel bilgi bu ve hormon duyarlı lipaz, kısa adıyla H S L isimli bir enzim var. Bunun da depolanan yağı gerektiğinde parçalayıp enerjiye dönüştürdüğü düşünülüyordu. Standart bilgi buydu.
Ama burada bir tuhaflık varmış galiba. Bir çelişki.
Aynen öyle. Ortada bir paradoks vardı. Şimdi mantıken düşününce eğer H S L'nin tek işi yağı parçalamaksa bu enzimi üretemeyen insanların ne olması lazım?
Kontrolsüzce yağ depolaması, ciddi obezite.
Evet, mantık bunu söylüyor. Ama lipodistrofi diye genetik bir durum var, H S L üretimini engelliyor. Bu hastalarda tam tersi bir durum görülüyor. Aşırı yağ depolamak şöyle dursun, vücutlarında yeterli ve sağlıklı yağ dokusunu korumakta bile zorlanıyorlar.
Çok ilginç. Bu çelişki ne anlama geliyor peki?
Bu, H S L'nin bildiğimizden çok daha fazlasını yaptığını düşündürüyordu. Sadece bir yıkım enzimi olamazdı.
Peki bu yeni araştırma neyi ortaya çıkardı? Nedir bu H S L'nin gizli görevi?
İşte işin en heyecan verici kısmı burası. Araştırma, H S L'nin kimsenin beklemediği ikinci çok ama çok kritik bir rolünü keşfetti.
Meğer bu enzim sadece hücrenin sitoplazmasında, hani o sıvı kısımda yağ damlacıklarını parçalamakla kalmıyormuş.
Başka ne yapıyormuş?
Aynı zamanda hücrenin yönetim merkezi olan çekirdeğe de girebiliyormuş. Ve çekirdeğe girdiğinde bambaşka bir iş yapıyor. Genlerin aktivitesini kontrol ediyor. Yani hangi gen ne zaman çalışacak bunu düzenliyor.
Genleri mi kontrol ediyor?
Evet, bu yolla da yağ dokusunun genel sağlığını, yapısını ve kimliğini koruyor. Yani sadece bir depo bekçisi ya da yıkım ekibi değil, aynı zamanda bir yönetici, bir düzenleyici gibi.
Hücre çekirdeğine girip genleri kontrol etmek. Bu tamamen yeni bir fonksiyon anlaşılan. Peki bunu nasıl kanıtladılar? Deneyler nasıl yapıldı?
Araştırmacılar insan yağ hücrelerinde H S L genini özel tekniklerle susturmuşlar. Yani H S L üretimini engellemişler. Sonuçlar çok çarpıcı. H S L susturulduğunda hücrelerin enerji santralleri olan mitokondrileri çalıştıran genlerin aktivitesi artmış.
Yani enerji üretimi artmış gibi mi?
Bir yandan evet, diğer yandan da yağ dokusuna yapısal bütünlüğünü veren proteinleri kodlayan genlerin aktivitesi azalmış. Hücreler adeta kimlik değişmiş.
Nasıl yani?
Normalde bolca yağ depolayan o bildiğimiz beyaz yağ hücreleri karakterini kaybetmişler. Onun yerine daha fazla mitokondri içeren ve yağ yakma eğilimi daha yüksek olan bej yağ hücrelerine benzemeye başlamışlar.
Vay canına, bu müthiş bir dönüşüm. Yani H S L çekirdekte olmazsa hücre ben artık yağ depolamayayım, yakayım moduna mı geçiyor?
Basitçe ifade etmek gerekirse evet, buna benziyor. H S L'nin çekirdekteki varlığı hücrenin ben bir yağ depolama hücresiyim kimliğini korumasını sağlıyor gibi. O olmayınca hücrenin karakteri değişiyor.
Peki bunun obezite gibi durumlarla bağlantısı ne o zaman?
İşte çok önemli bir bağlantı kuruluyor. Bu bulgular fare deneyleriyle de desteklenmiş. Normal, sağlıklı yağ depolarını koruma yeteneğinin sitoplazmadaki değil, daha çok çekirdekteki H S L seviyelerine bağlı olduğu gösterilmiş. Daha da ilginci, obez laboratuvar farelerinin yağ hücresi çekirdeklerinde anormal derecede yüksek seviyelerde H S L bulunmuş.
Yüksek mi? Az değil yani.
Evet, yüksek. Bu da şu anlama geliyor olabilir. Obezitede sadece çok fazla yağ depolanması değil, belki de çekirdekteki bu aşırı H S L aktivitesi yağ dokusunun normal yapısını ve işlevini bozuyor. Yani sorun sadece miktar değil, işlevsellikte olabilir.
Anladım. Yani obezite tedavisinde belki de odak noktasının değişmesi gerekiyor. Sadece yağları eritmek değil, yağ hücrelerinin bu içsel yönetimini, H S L'nin çekirdekteki dengesini düzeltmek gerekebilir.
Tam olarak öyle. Bu keşif, obezite ve ilişkili metabolik hastalıkların tedavisi için yepyeni kapılar aralıyor.
Belki gelecekte sadece yağ yakımını arttıran değil, H S L'nin çekirdekteki aktivitesini ayarlayarak yağ hücresi sağlığını geri kazandıran tedaviler görebiliriz.
Sorunun kökenine inmek gibi bir şey bu.
Kesinlikle. Yağ hücresinin sadece basit bir depo olmadığını, çok karmaşık bir düzenleyici mekanizmaya sahip olduğunu anlamak büyük bir adım.
Hücrelerimizin içindeki bu inanılmaz hassas dengelerden şimdi de ölçeği büyütelim. Gezegenimizin derinliklerine, milyarlarca yıllık sırlara doğru bir yolculuğa çıkalım. Massachusetts Teknoloji Enstitüsü yani M I T'den araştırmacılar, kelimenin tam anlamıyla ayaklarımızın altındaki tarihe dair çok çarpıcı bir iddia ortaya attılar. Dünyanın içinde başka bir gezegenin kalıntıları olabilir mi?
Bu gerçekten de bilim dünyasını çok heyecanlandıran bir bulgu. Uzun süredir var olan bir teoriye, hani o büyük çarpışma teorisine somut kanıtlar ekliyor olabilir. Bilim insanları arasında yaygın bir kabul var biliyorsunuz. Yaklaşık dört nokta beş milyar yıl önce Güneş sisteminin ilk zamanlarında, Dünya henüz çok gençken Mars büyüklüğünde Theia adı verilen başka bir protogezegenin ona çarptığı düşünülüyor.
Evet, bu çarpışmanın ayı oluşturduğu ve dünyayı bugünkü haline getirdiği teorisi.
Aynen öyle. İşte bu şimdiye kadar büyük ölçüde teorik bir modeldi. Ama M I T araştırmacıları bu teoriyi destekleyecek fiziksel kanıtlar bulmuş olabilirler.
Ne tür kanıtlar bunlar? Nasıl bulmuşlar?
İşin heyecan verici kısmı burada. Araştırmacılar dünyanın farklı yerlerinden alınmış çok eski kaya örneklerini incelemişler. Odaklandıkları şey ise potasyum elementinin izotopları olmuş.
İzotoplar, yani elementin farklı ağırlıktaki versiyonları.
Evet, aynı proton sayısına ama farklı nötron sayılarına sahip atomlar. Ve bu eski kayalarda günümüz dünyasının yüzey kayalarından belirgin şekilde farklı tuhaf bir potasyum izotop oranı dengesizliği tespit etmişler.
Yani eski kayalardaki potasyum atomlarının ağırlık dağılımı bugünkünden farklı. Peki bu fark neden önemli? Normal jeolojik süreçlerle açıklanamıyor mu bu?
İşte kilit nokta tam da bu. Araştırmacılar detaylı kimyasal analizler ve modellemeler yapmışlar. Vardıkları sonuç şu: gözlemlenen bu potasyum izotop anomalisi, bildiğimiz volkanik aktivite, levha tektoniği, erozyon gibi dünya üzerinde milyarlarca yıldır devam eden herhangi bir jeolojik veya kimyasal süreçle açıklanamıyor. Yani bu anomali günümüz dünyasının normal kimyasal parmak izine uymuyor.
O zaman bu farklı imza nereden geliyor olabilir?
Çarpan gezegenden mi? Theia'dan mı?
En güçlü olasılık bu olarak görülüyor. Bu durum tespit edilen bu farklı izotopik imzanın ya o devasa çarpışmadan hemen önceki proto dünyanın kendisine ait ya da dünyaya çarpan Theia gezegeninin materyalinin kalıntıları olabileceği fikrini çok güçlendiriyor. Çarpışma sırasında bu yabancı materyalin bir kısmının dünyanın mantosuna, yani yer kabuğunun altındaki o devasa katmana karıştığı ve milyarlarca yıl boyunca orada derinlerde korunduğu düşünülüyor.
İnanılmaz. Yani ayaklarımızın kilometrelerce altında, milyarlarca yıl önceki o kozmik kazadan kalma, kaybolmuş bir dünyanın kimyasal yankıları hala saklı olabilir. Dünya, kendi oluşum hikayesini adeta içinde taşıyor.
Kesinlikle öyle. Bu, gezegenimizin tarihini anlamak için yepyeni bir pencere açıyor. Ve bu sadece potasyum izotopları. Belki başka elementlerin izotoplarında da benzer anomaliler vardır.
Kim bilir?
Bu da bize Theia'nın veya ilk dünyanın kimyasal yapısı hakkında daha fazla bilgi verebilir. Bu bulgular gezegenimizin nasıl oluştuğu, ayın kökeni, hatta belki dünyadaki yaşamın başlangıcı için gereken kimyasal bileşenlerin nereden geldiği gibi temel sorulara cevap bulmamıza yardımcı olabilir.
Gezegenimizin içini dinleyerek kozmik geçmişimizi okumak gibi bir şey bu. Çok etkileyici.
Gerçekten öyle.
Gezegenimizin içindeki bu gizemlerden şimdi tekrar gözümüzü dışarıya çevirelim. Evrenin derinliklerinden gelen ziyaretçilere bakalım. Bir süredir bilim dünyasının radarında olan gizemli bir cisim vardı. üç i Atlas. Güneş sistemimizin dışından geldiği biliniyordu ama tam olarak ne olduğu konusunda epey bir tartışma yaşandı. Asteroid miydi, kuyruklu yıldız mı yoksa daha tuhaf bir şey mi?
Evet, üç i Atlas gerçekten çok ilgi çekmişti. Çünkü Güneş sistemimizin dışından geldiği doğrulanmış olan hani U M, U A, M U A ve iki Borisov vardı ya, onlardan sonraki üçüncü yıldızlar arası nesneydi bu. Bu tür nesneler çok nadir olduğu için her biri büyük bir heyecan yaratıyor tabii. Neyse ki İspanya Uzay Bilimleri Enstitüsü'nden E G E C S I C uzmanların, mesela Joseph M. Trigo Rodriguez gibi araştırmacıların katkıda bulunduğu ve The Conversation platformunda detayları paylaşılan kapsamlı analizler var. Bu analizlere göre üç i Atlas'ın gizemi çözüldü ve kimliği artık kesinleşti diyebiliriz.
Peki neymiş bu gizemli ziyaretçi? Sonuç ne çıktı? Asteroid mi, kuyruklu yıldız mı?
Yapılan çok sayıda detaylı gözlem, yörünge hesaplamaları ve cismin davranışlarının analizi sonucunda üç Atlas'ın kesin olarak yıldızlar arası bir kuyruklu yıldız olduğu doğrulandı.
Kesinleşti yani.
Evet, başlangıçta özellikle Oumuamua'nın o tuhaf şekli ve davranışları yüzünden üç Atlas için de farklı teoriler, hatta aşırı spekülasyonlar vardı. Acaba yapay bir nesne mi falan diye, ama kanıtlar çok net bir şekilde kuyruklu yıldız olduğunu gösteriyor.
Hangi kanıtlar mesela?
Onu kuyruklu yıldız yapan ne?
Birincisi yörüngesi. Hiperbolik bir yörüngeye sahip olması, onun güneşin kütle çekimine bağlı olmadığını, yani sistemimize dışarıdan gelip tekrar yıldızlar arası uzaya döneceğini gösteriyor. Bu zaten yıldızlar arası olduğunun kanıtı. Daha da önemlisi, cisim güneşe yaklaştıkça tipik kuyruklu yıldız davranışları sergilemeye başladı.
Yani o kuyruğu falan oluştu mu?
Asteroidlerde pek görmediğimiz kuyruklu yıldızların karakteristik özelliğidir.
Anladım. İçeriği hakkında bir şey biliyor muyuz?
Yapılan spektroskopik analizlerde, yani ışığını inceleyerek yapılan analizler, yine tipik bir kuyruklu yıldız bileşimine, yani buz ve toz karışımına işaret ediyor.
Yani başka bir yıldızın yörüngesinde doğmuş, buz ve kayadan oluşan bir kartopu düşünün. Milyarlarca, belki de milyonlarca yıl süren bir yolculukla bizim güneş sistemimize kadar gelmiş.
Tam olarak bu. Evrenin ne kadar bağlantılı olduğunu ve başka yıldız sistemlerinden materyallerin bize kadar ulaşabildiğini gösteren harika bir örnek.
Gerçekten müthiş.
Kesinlikle her bir yıldızlar arası ziyaretçi bize kendi güneş sistemimizin dışındaki koşullar hakkında paha biçilmez bilgiler sunuyor. Bu kuyruklu yıldızın geldiği yıldız sisteminin kimyasal yapısı, oradaki gezegen oluşum süreçleri hakkında ipuçları taşıyor olabilir.
Kendi kozmik mahallemizin dışına bir pencere açmak gibi yani.
Aynen öyle. Evrende yalnız olmadığımızı ve diğer yıldız sistemleriyle belki de sürekli bir materyal alışverişi içinde olduğumuzu, üç Atlas gibi nesneleri incelemek bu yüzden çok değerli.
Evet, bugünkü bilim turumuzda gerçekten de görünmeyeni görmeye, gizli bağlantıları çözmeye çalıştık. Yapay zekanın ilaç keşfindeki o inanılmaz hızından başladık.
Sonra yağ hücrelerimizin hiç beklemediğimiz yöneticilik rolüne baktık.
Oradan gezegenimizin derinliklerinde saklı antik dünyaya, Theia'nın izlerine uzandık.
Ve en sonunda da yıldızlar arası uzaydan gelen bir kuyruklu yıldızın kimliğini teyit ettik.
Her biri bilimin sınırlarını nasıl zorladığımızı ve evreni kendimizi anlama çabamızın ne kadar dinamik olduğunu gösteriyor aslında.
Kesinlikle öyle. Hücre çekirdeğinden gezegenin mantosuna, oradan da yıldızlar arası boşluğa uzanan bu yolculuk, her ölçekte ne kadar karmaşık ve birbirine bağlı sistemler içinde yaşadığımızı hatırlatıyor. Guadalajara Üniversitesi'nden Luis Daniel Lozano Flores'in dediği gibi, belki de asıl mesele teknolojiyi bizim yerimize düşünmesi için değil, bizim daha iyi düşünmemize, daha derin bağlantıları görmemize yardımcı olması için kullanmak.
Çok doğru bir nokta.
Bu keşifler tam da bunu sağlıyor aslında. Ufkumuzu genişletiyor, daha önce sormadığımız soruları sormamıza neden oluyor.
Mesela düşününce dünyanın içindeki bu T I A kalıntıları, gezegenimizin manyetik alanını veya levha tektonikini milyarlarca yıldır nasıl etkilemiş olabilir? Bu ilginç bir soru.
Evet, ya da H S L'nin çekirdekteki rolü başka hangi hücresel süreçleri etkiliyor olabilir?
Veya üç Atlas gibi kaç tane daha yıldızlararası nesne fark edilmeden güneş sistemimizden sessizce geçip gidiyor, kim bilir?
Gerçekten de. Üzerine düşünülecek ne çok şey var. Her cevap yeni sorular doğuruyor ve bilimin heyecanı da galiba tam olarak burada yatıyor.
Aynen öyle.
Bu keşifler sadece bilgi dağarcığımızı değil, aynı zamanda merakımızı ve hayal gücümüzü de besliyor. Biligolojiyi takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.